Buraya uzun zamandır hiç kimse taşınmıyordu. Birileri taşınmış. İnşallah bizim yaşımızda bir çocuk vardır. Çünkü bu sitede hiç bizim yaşımıza göre bir çocuk yok. Evet. İnşallah vardır. Merhaba, biz geldik. Hoş geldiniz. Bakın buraya yeni birisi taşınmış. Evet, gördük. Ay, beni bekleyin arkadaşlar. Ben de geldim. Ay, özür dilerim abi. Bir şey değil. Yani bir şey olmaz, boş ver. Evet, ay buraya inşallah taşınmışlardır. Amin. Amin. Neyse. Ne oluyor ya? En son dondurma yemeye gitmiyor muyduk? Ya pembiş gidiyorduk ama buraya yeni birileri taşınmış. Hiç buraya hiç kimse taşınmıyordu. Taşındıysa taşındı, ne olmuş? Ya bizim yaşımızda bir çocuk olabilir belki. Vallahi ben bilmem. Neyse gelin hep beraber bir konuşalım. Aman siz konuşun, ne olacak? Ben konuşmak istemiyorum. Konuşurlar. Anne, bu siteye taşınmamız çok güzel oldu. Eski evimi hiç sevmiyordum. Tamam kızım. Anne, minnoşu ben getirebilir miyim? Getirebilirsin kızım. Tamam o zaman hadi kapıyı açalım. Dur kızım, kenara çekil. Kapı sana çarpmasın. Ben de kenara çekileyim. Tamam anne. Oo, bu ev çok güzel. Bir de eve eşyalı aldığımız için eşya almamıza gerek yok. Evet, çok güzelmiş. Kızım şu valizi taşımaya yardım et. Tamam baba. Tamamdır. Ben yatak geldim diye bakmaya gidiyorum. Hadi kızım sen de kendine git daha da seç. Aa, minnoş. Minnoş kabından çıkartmalıyım. Minnoş, yeni eve taşındık. Sen mutlu musun? Ben çok mutluyum. Çünkü o eski evimiz çok kötü. Çünkü 1900 yıllardan kalmaydı kızım. He. Tamam Minnoş, gidebilirsin artık.
<laughs> Neyse ben kendime çıkıp oda seçeyim. Kızım dur dur. Ne oldu anne? Bu ev asansörlü. Ne? Hani nerede asansör? Yukarıda geliyor. Gerçek mi? Neyse ben gidip binip gidiyorum. Hadi bay bay. Aa, bu oda da çok güzel. Bu oda da güzelmiş. Bir de şu odaya bakayım. Bu da güzelmiş. <gasps> Şuranın yastığına, çiçeğine, gözlüklerine, Barbie'sine. Aa, atına çok güzelmiş bu desenler. Oy, yorganı kaldırdım. Şurada dursun. Evet, ben bu odayı istiyorum. Bak burada güzel koltuk da var. Oy, çok güzel. Ben bu odayı istiyorum. Hemen alt katına anneye demeliyim. Anne, ben odayı seçtim. Hatta duvar kağıdı çok güzeldi. Çok merak ettim şimdi. Aslında biz babanla şeyde görmüştük. Nerede? Evin fotoğraflarına bakmıştık ve orada görmüştük. He. Dur bir ben dışarıya bakıp geliyorum kızım. Kızım Çilek. Efendim anne. Bak senin yaşında dışarıda arkadaşlarım var. Hadi gidip onlarla tanış. Bilmem anne. Yani. Merhaba, ben geldim. Kızım senin yaşında dışarıda çocuklar var. Hadi gidip oynasana. He. Ben de onu diyorum işte. İyi tamam. Yay. Ay, sonunda geri gelmez güzel arkadaşlar olacak. Evet. Merhaba kızlar. Aa, merhaba. Bakın bizim yaşımızda bir çocuk varmış. Evet. Senin kardeşin var mı? Yakında olacak. Galiba. Bilmiyorum. Ay, onu görmeye gelir senin evine. <laughs> Evet. İyi. Biz dondurmacıya gidecektik. Hadi sen de gel. Tabii olur.
Ay düştüm ben. Ama ilk anneme sormam lazım. Merhaba. Aa merhaba. Biz seninle tanışmadık galiba. Adın ne? Benim adım İçilek. Benimki Pembiş. Aa ne güzel bir ismim varmış. Bence sen bizimle dondurma yemeye gelme. Neden ki? Obeze benziyorsun. Gel, istiyor musun? Yani dondurma yemek. Evet çok istiyorum. Sanki buraya gelmeden önce 6 tane dondurma yemiş gibisin. Obez, şişko, şişko. Ya ben şişko muyum? Evet, şişkonun önde gidenisin. Ha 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 ha. Ya anne. <laughs> Anne ya. Ne oldu kızım, bir sıkıntı mı? Evet. O pembiş diyen arkadaşım bana şişko benziyor. Neyse boş ver kızım, hadi odana çık. Neyse ben de salona gideyim bari. Neyse bari odama çıkıp oturayım. Oh. Düştüm. Kızım. Efendim baba. Yatağın geldi. Nerede? Bekle getiriyorum. İşte burada kızım. Ha, aa, çok güzelmiş bu baba. Pembiş pembiş. Evet hadi yatağını kendin kur. Tamam. Evet yatağımın kenarı böyle olacak. Minnoş gel bakalım buraya. Vuf, vuf, vuf. Hadi gel otur. Kızım hadi yat. Çok geç oldu saat. Tamam anne yatıyorum. Minnoş iyi geceler. Ay. <laughs> Ben de buraları toplayayım. Ay aşırı rahatım. <laughs> Ay ben de dolabı düzenleyeyim bari. En üst kata içecekler. Yumurta. Dondurmayı en alta. Şuraya bir tane daha içeceğimiz var. Başka yiyeceğimiz var. Tamam. Bu kadar.
Ah, kapı çaldı, gideyim bakayım. Siz kimsiniz? Merhaba. Biz daha yeni şeyle arkadaş olduk da o ne yapıyor şu anda? Neydi? Çilek'le daha yeni arkadaş olduk. Ne yapıyor şu anda? O birazcık buraya, o yol boyunca buraya geldik ya. Yol boyunca uyumadığı için birazcık yattı. İsterseniz uyandırayım, oynayın. Birazcık daha uyuyabilir. Zaten biz şimdi burada çimenlerde oturacağız. Tamam. Oy. Şöyle o zaman televizyona bakacağım. <laughs> Ev tamamen bittikten sonra annenin gözü kapanır. Ay çok uykum geldi. Oy. Ve ev tamamlanır. Hayatım, iyiyim. Çile arkadaşlar çağırıyor. <laughs> Tamam ben hemen Çileği uyandırmaya gidiyorum. Ay. Kızım uyan uyan uyan, arkadaşlarım çağırıyor. Ne? Bakın o sizi sevmiyor derim, hadi kalk. Tamam. Aa, düştüm zaten. Yatağını topla. Heh. Böyle gideceğim. Anne, en sevdiğim iki arkadaşım eve gelebilir mi? Tabii ki de gelebilir kızım, hadi gidelim. Ve son. Ve de arkadaşlar, Çileğin en sevdiği iki arkadaşını tahmin etmeye çalışın. Ve bir sonraki videomuzda da ev turu gelecek. Bay bay.